Evet, Omron'dan tansiyon aleti aldık. Tansiyon aletini ambalajı gayet güzel gelmişti. Trendyol'dan alışverişimizi yaptık. Omron tansiyon aletini çıkartıp pillerini yerleştirdik. Pillerini yerleştirmek için yan tarafta bulunan <clears throat> kapağı açıyoruz. Şu şekilde. Şöyle açıyoruz. Göründüğü gibi pillerini yerleştiriyoruz. Tekrar takıyoruz. Trendyol'dan yaptığımız alışverişte piller de hediye geldi. Dolayısıyla şu an için kolay bir şekilde çalışmaya hazır. Hemen tansiyonumuzu ölçmek için bileğimize takıyoruz ve kutunun kapağında göründüğü gibi şu şekilde tansiyonumuzu ölçeceğiz. Kullanım kapağı da çok şık, plastikten oluşuyor. Hemen tansiyonumuzu kolayca ölçüyoruz bileğimizden. Şu şekilde tutuyoruz bileğimizi, düğmesine basıyoruz, ölçümünü gerçekleştiriyoruz. Evet, ölçümümüz bitmiştir. Şöyle bileğimizden çıkartıp size göstereceğim. Şöyle tansiyonumu ölçmüşüm. Sonuç burada, kalp atım hızı aşağıda ve daha önceki ölçümlerde şuradan basıyoruz. Şu şekilde 30 adete kadar kayıt altına alıyor. Daha sonra kendisi siliyor, tekrar 30 adet kaydediyor. Kullanımı çok kolay, rahat, şık, çok güzel bir ürün.
Kullanımı da bu şekilde. İlgilenen arkadaşlar olursa, merak eden arkadaşlar olursa diye göstermeyi uygun gördüm. Biz çok araştırdık internetten. Farklı markalara da baktık. Ancak en güzel yorumları Omron markadan aldık. Bu yüzden Omron markanın güvenilir, kolay ölçüm yapabilmesi bizi ilgimizi çekti, inceledik. Biz buna karar verdik. Çalışma şeklinde gösterdiğim gibi bilekten kolayca ölçümünü yapıyoruz. Kalp atımızını kontrol ediyoruz. Sonra yine aynı bu şekilde saklama kabının içine yerleştiriyoruz. Böyle bırakıyoruz. Kolayca şöyle şık bir kabı da var. Omron'a teşekkür ediyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Faydalı olabildiysem çok sevinirim. Hoşça kalın.